Hocam oyuncu ve spiker bir bayan var. Leyla Bilginel isminde. Bu Manavgat'ta bir mahalleye gidiyor yardımda bulunmak için.
Evet.
Oradaki halk ta AK Parti Gençlik Kolları orada yardım dağıtırken onlara denk geliyor. Ve halka dönüp diyor ki işte onlardan alıyorsanız yardımı ben size yardım etmeyeceğim diyor. Bu şekilde onlara bir nevi tehdit ediyor. Ve bu kişi aynı zamanda Tayland'da bir sivrisinek sokmasına bağlı bir hastalık var. Ona yakalanıyor ve orada tedavisi mümkün olmuyor. Sağlık Bakanlığımız uçak gönderip onu Tayland'dan alıp ülkemize getiriyor. O da bu hareketiyle devletimize karşı tavır alıyor. Yani şu anki yaptığı hareketle.
Bismillah. İnnel insane lekefur.
Evet.
Lekenut diye de var. İnsan gerçekten çok nankördür diyor Allah subhanahu açtı. Önümüzde bir örneği. Yani AK Parti'ye karşıtlığını gösterdiği şekle bakar mısın? Ben size onlardan yardım alıyorsanız benden almayın. Yani boykot uyguluyor. <laughs> Boykot uyguluyor. Oh, sizin derdiniz mağdur olan insanları mağduriyetten kurtarmak değil mi? Değil demek ki. Sizin derdiniz propaganda yapmak, kendi reklamınızı yapmak. Bunun yanında karşı görüşten insanlar yardımlarını yapırsa buna engel olmak. İnsan değil, insanın düştüğü mağduriyet değil. Kendi düşüncelerinizi, ideolojinizi ayağa kaldırmak için yaptığınız bir takım gösterişli, reklamcı hareketler, tavırlar, tarzlar bunlar. Bu bunu gösteriyor yani. Bir de karşı olduğun kim? Zamanında nerdeyse ölecekmişken ölümün ucundan seni döndüren devletin yani. Karşı olduğunda bunlar. Allah hidayet etsin, ne yapalım ama diyeceğimiz o ki yani bunları baktığımız zaman, tefekkür ettiğimiz zaman bu insanlar baya baya yani artık haddi aşmışlar ya. Yoldan çıkmışlar yani. Bu kadar nankörlük nedir ya? Sen ölecekmişsin de ölümden seni kurtarmışlar. Hala gelip yaptığın şeye bak yani. Mağdur insanlara yardım ediyorlar. O yardımda bile siyaset güdüyorsun. Siyasete malzeme yapmaya çalışıyorsun. Siyasi bir fikir aşılamaya çalışıyorsun. O yardım eder, bu yardım eder, şu yardım eder. Kim ederse etsin bu insanlar mağduriyetten kurtulsun. Derdimiz bu değil mi? O yardım ediyorsa ben etme ya sen zaten bu kafadaysan gitme hiçbir yere. Otur evinde pisliğini saçma hiçbir yere yani. Bu rezil fikirler, düşüncelerle bir insanlara yardım edeceksen sen yardım etme.
Yardımın kalsın orada. Tek kişi olarak zaten ne yaptın, ne yardım yapabildin ki sen yani?
Bir de şöyle diyor hocam.
He.
Devlet size 50 milyon TL gönderdi. Bu neyinize yetecek diyor. Yani sanki kendisi 250 milyon, 500 milyon harcayacak da
<laughs> İşte yani. Aynen işte yani. Rezillik başka bir şey değil ya.
hangi birinize yetecek diyor.
Yani çok büyük bir iş yapıyorlarmış gibi yapana da mani olmaya çalışıyorlar. Allah ıslah etsin. Diyecek bir şey yok.
Amin.
Yani bunlar gerçekten ayet-i kerimenin dediği gibi aşırı nankörler. Lekefur. Çok nankörler yani. Ve aşırı nankörlük de imanın kalpten silinmesine alamettir yani.
Evet.
Allah muhafaza buyursun.
Amin. Hocam CHP Mersin Belediyesi otobüs duraklarına Mersin çok şugarsın, bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar diye LGBT renklerinde afişler astırıyor.
Evet. Ya ben <laughs> şimdi
Yani defalarca işledik ama sürekli devam ettiği için biz tekrar soruyoruz.
bunları gördükçe şöyle bir hamd ediyorum.
Evet.
İyi ki CHP oy veren birisi değilmiş. Bunların hepsi sapıkmış herhalde anlaşılan. <laughs> Görünen o ki yani sadece İstanbul değil.
Yani
Hemen hemen her belediyesi, el belediye başkanı bu algıda bunların yani. Yani böyle içlerinde sıkılmış, bunalmış, tıkanmış bir düşünceymiş de bu ilk fırsat bulur bulmaz ortaya koymuşlar gibi yani. Ya biz eşcinseliz mi diyecekler yarın bilmiyorum. Belediye başkanları mini etekle mi çıkacaklar konuşmaya? <laughs> Yani böyle her imkan ve fırsat bulduğu yerde eşcinselliğin reklamını yapmak, anlıyorum ki bunlar demek ki hemen hemen hepsi böyle bir sapık düşünce içerisindeler ya. Yani bu kadar reklamını yapmaya uğraşmasının sebebi nedir? Altında yatan nedir? Yani masonik yapı mı bunlara böyle bir şey söylüyor ki masonik yapı hani Allah inancının karşıtı olan her şeyi destekler. Şeytani olsun yeter ki.
evet.
Devrik ilişkiler, çarpık ilişkiler, saçma sapan ilişkiler hepsini destekler. Ve bunun yanında işte sapık ilişkiler, sapkın ilişkiler. He. Bunları fonlayanlar bu masonik yapı mı ki bunlara böyle bir emir veriyordu, bunlar böyle yapıyor? Ya böyle bir şey olabilir. Ya da bunlar gerçekten kendileri de sapık yani. Ve her bulduğu fırsatta bu sapkınlıklarını ortaya çıkartıyorlar. Ki yani şöyle bir korkularım var. Hani ben şunu merak ediyorum. Bunlar ilk eline fırsat geçer geçmez bunu buraya ortaya koymaları, şöyle bir korkularım var acaba. Yarın bizim böyle bir şeylerimiz çıkacak. Zaten bu zaten normal, biz demiştik mi diyerek böyle bir düşünce içerisinde olarak mı bunu ortaya çıkartıyorlar merak ediyorum yani. Ne bileyim işte yani bu sapkın hallerini devamlı ortaya koyuyorlar. Anladığım kadarıyla herhalde bunlar da sapkın.